on bir Haziran arkadaşlar bugün. Bir bakalım bu kızlar ne yapmışlar. Karaçalı balında sona yaklaşıyoruz. Ayçiçeğinden önce bir sağım yapabilecek miyiz? dokuz çıtasında bal var gibi duruyor. Ortada yavru var. Şu en son attığımız çıta. Maşallah öyle bir propolis var ki. En son kabarttığı çıta. Şöyle yaklaşayım. Bakın kabartmış. Bal doldurmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Müthiş bir bal geliyor. Hala gelmeye devam ediyor. Biraz azaldı. Çok aşırı bir sıcak var. Şöyle biraz bir küçücük bir yağmur düşse aslında müthiş olacak. Ama düşmüyor. Evet, bir kara kovan çıtamız erkek koymuş. Gözüküyor mu orada? Üstünü sırlamış çok güzel. Erkekler çıktığında yerine bal koyacak. İşte bu. Oo. Haha. <laughs> Balın durumu bu şekilde arkadaşlar, bakın. Komple bal sırlamaya başlamış. Şöyle bir hafta daha böyle devam etse müthiş bir bal alacağız İnşallah bu arıcıklardan.
Bir sonraki çıta kapalı yavru. Bak bu çıktıktan sonra yerine bir daha yavru koymayacak bu arı. Adım gibi eminim. Şöyle. Müthiş bir sırlama var. Bu yavru da çıkacak. Yani bu hafta çıkar bu yavru. Bu taraftan gelmiş arı. Şimdi bu güçlü de bir arı değil yani. Orta halli bir arı arkadaşlar. Çok güzel. Kemerlerini sırlamış. Bu artık en orta çıtası düşüyor. Oo. Altını çok fena bağlamış. Hoppa. Bak şimdi dediğim gibi manzara burada. Bak buradan yavru çıkmış. Çıkan yavrunun yerine bal doldurmuş. Şöyle harika bir çıta. Yani iki kilodan fazla çekiyor yani. Tartsak üç kilo gelir herhalde. Altta memeler yapmış ama hepsi tabii sahte. Biraz sayısı fazla. Bu biraz düşündürücü. Bu çıta ayarsızmış. Yüksek olunca ne yapmış? Arasına erkek olmuş. Bunu temizleyelim ki bir sürü ayarsız çıtanın akıbeti böyle arkadaşlar. Durum bu. Daha ileri gitmeyeceğim.
Bu kovandaki durumumuz bu şekilde. Alabildiğimizi alacağız arkadaşlar. Ayçiçeğinden önce alabildiğimi alacağım. Alamadığımız da ayçiçeğine karışır. Aroma olur. Çok güzel maşallah. Bak arı arka yüze daha yeni geçmiş kabartmaya. Burayı kabartmış, hemen bal koymuş. yirminci çıtasında çalışan bir arı. Ay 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 ay. Daha Haziran on bir bugün. on bir mi on iki mi? on bir herhalde. Daha yedinci ayın yirmisinde tam asıl burada ikinci bir ana bal akımı gelecek. Bakıp göreceğiz. Şimdi kameranın yerini değiştirelim. Şöyle bırakayım sizi. Evet. Şimdi şuradaki kovana bakacağız. Azıcık yükselteyim. Heh. Şöyle iyidir herhalde. Bu da beyazlatmış ama diğeri gibi sırlamamış. Bu arkadaşın da şöyle bir kara kovan çıtası var. Bakın erkek gözü örüyor. Şöyle.
Ya bu karakovanları yüzde doksan hep erkek örüyor zaten arkadaşlar. Çok güzel bir arı mevcudu görüyorum yukarıdan. Şıkır şıkır bal doldurmuş. Komple. Buna yumurta atmayacaktır. Şu şekilde. Ekranı pek göremiyorum. Bakın. Şöyle komple bal doldurmuş. Çok güzel. Ya bu da diğeriyle aynı gibi. O da Oo, çok ağır geliyor. Bu da komple bal arkadaşlar. Artık yukarıdan sırlayacak. Baştan dibe kadar dolu. Galiba ağır bir çerçeve. İşte yumurta atmadım acaba. Dedik ve yumurta geldi. Heh, işte. Bu kontrolü niye yapıyoruz? Bunun için. Bakın arkadaşlar. Bak. Tam ortaya memeyi dikmiş. Bir tane de burada var. Yani diyor ki ben anamı değiştireceğim. Ben diyor ana arımı değiştireceğim. Başka bir yerde var mı? Bir tane de burada var. Bir tane burada var. Oh oh. Her yer meme. Bu ana değiştirme değil, bu oğul yapacak arkadaşlar. Artık bunun niyeti belli. Niyeti ben oğula gidiyorum. Görüşmek üzere diyor. Oh.
Şimdi bu arıya ne yapsak boş arkadaşlar yani. Yok memeleri kırsak falan vazgeçer mi? Geçmeyecek. Anne arımız günlük yumurta atmış mı? Buralara birkaç tane atmış. Kendisi de burada zayıflamış. Çok güzel. Yani gidiş hazırlığını yapıyor. Bak çok dana gibi bir ana arıydı normalde bu. Bakın şimdi burada görebiliyorsanız şöyle. Heh. Bak zayıflamış arkadaşlar ana arı. Yani gidecek. Yani şimdi bu ana arımızda bir problem yok. Yani arı ana arıyı değiştirmek istemiyor. Çünkü her tarafta bir sürü meme var. Bu arı oğul vermek, çoğalmak istiyor. Şimdi ben ne yapacağım? Mecburen bu ana arıyı alacağım. Artık bakın bu ana arı zayıflamış. Ben bunu memelerini bozsam falan komple oğuldan vazgeçmeyecek. Gene gitmek isteyecek. Yani herkes böyle boş boş işler yapıyor. Boş boş konuşuyor. Yok memesini boz. Bak ana arı küçülmüş arkadaşlar. Zayıflamış. Bu ana arı normalde dev gibi bir ana arıydı. Ben bunların hepsini biliyorum. Bakın. Cıv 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 ses yapmaya başladı. Aynı ilk doğan ana arılar gibi ötmeye başladı. Yani oğul için e, sinyalleri veriyor. Oğulu başlatacak. Yani büyük bir ihtimal yarın ya da öbür gün gidecekti bu. Çünkü memeler kapanmış. Bakın burada ana arı memesi. Bakın burada duruyor. Şöyle. Biraz ışıktan çekemiyorum. Bakın burada var. Buralarda var. Durum böyle. Şimdi biz bunu oğul verdireceğiz. Kendimiz.
Şimdi kovanımı aldım geldim. Yapacağım işlem şu. Bu çerçevedeki memeleri bozacağım. Fazla değil arkadaşlar. İki çerçeveyle ana arıyı alacağım burada. Bölme yapacağım. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şurada. Hmm, nerede? Bak şurada iki tane meme var yan yana. Ana arımız da burada bak. Ana arı zaten bir yere gidemez. Kanadı kesik benim ana arılarım. Malum erken gelemediğimiz için. Bu şekilde oğuldan vazgeçecek mi? O bile meçhul arkadaşlar. Gene bunu şimdi alacağım, başka kovana koyacağım. Yani gene kalkıp oğula da meyil edebilir yani bir daha. Şimdi bazen bir tane meme yapıyor arı ya da iki tane yapıyor. Bu ana değişimidir arkadaşlar. Yani bu gibi kovanlarla mesela rastlaşırsam bir şey yapmıyorum. Değiştirsin diyorum anasını. Burada tamamen kararmış bir meme var. Onu da alıyorum. Diğer çerçevelerde bolca meme olduğu için arkadaşlar bu çerçeveyi bozuyorum. Bu çerçevede çünkü fazla bir bal da yok. O yüzden bu çerçeveyi yeni yapacağım. Bölmeye alacağım. Şimdi burada hiçbir tane meme atlamamamız gerekiyor. Atlarsak yaptığımız işin hiçbir anlamı kalmaz.
En sevmediğim iş, yani balın ortasında en güzel yerinde sen oğul vermeye kalk. Tamam, başka bir meme falan yok. Ana arımızı aldık arkadaşlar. Şimdi videonun çok uzun olmamasında, yani olmasın videomuz o kadar zaten yeterince uzun oldu. yirmi dakikaya gidiyor. Şimdi kovanımız bu şekilde bakın. Yani on dokuz çerçeve bir arı. Şimdi ben e, ne yapacağım? Bu kovanı alt üst komple bakıp bir tane meme bırakacağım arkadaşlar bunda. Tek bir meme. Yani beğendiğim, şu bir çerçevenin ortasında güzel bir meme vardı. Onu bırakacağım. Konuyu kapatacağız. Yani diğer türlü bu kovan bir sürü küçük küçük oğul verip hiç istemediğimiz bir şekilde parçalanıp gidecek. Ne yap, ne olacak? Yani arımızı da kaybedeceğiz. Bal da alamayacağız. Yani bir zarar bu bize. O yüzden bunu bu şekilde yapacağız. Bakın propolisin de güzelliğine bakın ya bu arada. Bu propolisleri de topluyorum böyle. Millet tuzakla topluyor. Hiç tuzağı denemedim. Onu da bir deneyeceğim. Oldu, görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi ben böyle yapıyorum. Böyle kovanı yakaladığımda yani ne yaptıysam vazgeçiremedim. Ben ana arısını alıp kovana yeni bir ana arı çıksın diye izin veriyorum. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.